Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Scary Teacher'ın yeni bölümünü çekiyoruz.
Hadi bakalım başla.
Başlıyorum. <laughs>
New Year's bloopers.
Ne yapıyor bu be?
Yine çılgın işler peşinde.
Oo.
Hmm. I'm going to become a pro gamer. Absolutely not. Lock that virus-ridden P C immediately.
Ne yaptı?
What should I wear to the masquerade party?
Ne yapacak?
Of course,
Başlıyor da.
Nerede şu an?
<laughs> I can look good in
Ee, bilmiyorum.
Onu böyle alırsak. Onu al kenara. Heh. Şuraya al onu. En güzeli. Heh.
Allah dışarıya çıkıyor.
Tamam, üst kattan şeye git o zaman.
Aa, ama o da üst kata çık.
Tamam, o zaman içeriye gir buradan, giriş kapısı açıksa.
Dış kapısı açık değil. O zaman...
Bak bakalım bir kilitli mi? Bak bakalım bir ama baştan.
Hayır, gerçekten kilitli, mavi kilitlemiş.
Hı, tamam o zaman ne yapacaksın?
O, buradan kurbağacıyı alacağım. Burada kilit açan kurbağacık var. Ay. Evet, kurbağacığımızı aldık. Şimdi bak nasıl açacağım. Direkt açılacak.
Bu açıyor mu direkt?
Evet, açıl açılıyor, bilmiyor muydun sen?
Ben bilmiyordum valla.
Sen bilmiyor muydun? Böyle tutalım.
Oo süper. Onu al. Merdivenin birinin altına at. Hı.
Ay.
Şimdi şeye gideceksin. Bodrum'a inmen gerekiyor.
Allah.
Bodrum'a ineceksin buradan kapıdan.
Kaçacağım.
Niye kaçıyorsun?
Çünkü görecek.
Hmm, giremedin kapıdan değil mi? Girseydin iyi olacaktı.
Ben biz giremedim. Anladın mı beni? Giremedim. Üst kata çıkalım o zaman.
Üst kata çıkma. Aha, tuzağımıza yakalandı.
Evet. Tuzağımıza yakalandı. Doğru düzgün yerlerde gezmiyor ki o da yani. Değil mi? O zaman direkt adamın odasına gideceğiz birazdan.
Direkt aşağıya Bodrum'a inip kağıt alacaksın bir tane. Kağıt bant alacaksın.
Tamam. Kağıdı bantı alacağım.
Ondan sonra yukarı çıkacaksın geri dönüp merdivenden.
Allah bizi görmesin. Aa!
Görmez görmez. Tırstın mı?
Tırstım.
I will make sure you'll never bother me again.
Tırstım. Arkadaşlar ben tırsıyorum ya. Gerçekten tırsıyorum. Gerçekten tırsıyorum ya. Ay, deli öğretmenden korkuyorum ben.
Bekle bakalım ne yapacak. Nereye gidiyor?
Ne yapacak?
Bir çıksın şu rahat rahat yukarıya.
He. Evet.
Sonra zaten banyoya gitmemiz gerekiyor.
E, o da banyoya gidiyor işte. İşi, işi, işi gücü banyoda yani onun.
Git bakalım hadi. Geri mi dönüyor?
İşi gücü ee, evet.
Dur bakayım. Ne yapacak ki? Geri mi dönüyor? Ya bu da tam bir şapşik ya.
O zaman biz de yukarıya çıkalım.
Ama bizim yukarıyla işimiz yok. Baştan kağıt bantı almamız gerekiyor.
O zaman bu, bu Aa evet doğru ya.
Git dışarıdaki bodrumdan gir.
Ama o da dışarıya çıkacak.
Tamam, çıksın dışarıya, önemli değil. Sen git oradan. Dışarıdan kilitli değilse oradan gir.
Kilitler, biz de mutfaktan gireriz belki. Evet kilitli. Gördün mü? Biz de mutfaktan girecek.
Mutfak sence kilitli değil mi?
Mutfak.
Bak bakalım bir.
Bak, bak sesimizi duyuyor bu.
Git git. Sen mutfağa doğru git.
Mutfak da kilitlidir bence.
Orayı da kilitlemiş.
Bak bu tam bir şerefsiz ya.
<laughs> Vallahi.
Şerefsiz, normal kapıdan girmeyeceğiz.
Bir bodruma inemedim be.
Ya bir bodruma yine inemedik. Bu da doğru düzgün yerlerde gezmiyor ki babiş.
Orada kırmızı anahtar vardı. Alıp açabilirdim bunu.
Ama al alamıyor.
Bekle, yukarı çıkıyor zaten.
Kapıyı kapatmıştır ki o. Göremez bizi. Bak kapıyı kapatmış.
Giremiyor musun şimdi kapıdan yani?
Şimdi girebilirim ama.
Bak bakayım girebiliyor musun?
Bir bakayım. Girebiliyorum, girebiliyorum da anahtar alınmıyor. Baksana.
Hmm.
Anahtar alınmıyor.
Tamam, yukarı çıkman bir şey ifade etmeyecek. Geri dönmen lazım.
Dur. Şuradan kurbağacık.
Kurbağacıyı aldın, kullandın. O iş bitti.
Evet kurbağacık gitti. O zaman onu al sen oyna ya.
Boş boş geziyoruz on dakikadan beri. Ver.
Ben oynayamıyorum.
Bir giremedi ya kapıdan.
Ya babiş, kadının suçu. Yapamıyorum. Tamam doğru düzgün yerlerde gezmiyor ki kadın.
Sen hemen paldır küldür gireceksin kapıdan.
Mutfaktan girsene. O, o yukarıda, sen yukarıya girmeyeceksin işte.
Ben buraya girmek istiyorum bak.
Bak o gel, geliyor ben gidene kadar. Öyle atlama, enerjim biter. Tıkla.
Tamam.
Ama o da aşağı iniyor. Ne yapacağım? Ha? Ay bu telefonla. Kapat sesini. Boş kaç. Ay ay.
Ne yapacak sence?
Sesimizi duydu o yüzden geliyor.
Ya duysa ne olacak ya?
Evet o yüzden yukarıya çıkıyor.
Çıksın gitsin yukarıya ya.
Ya öf rahatlayalım ya. Ben gene baba, babamın tepesine çıkacağım.
O zaman gel böyle.
İyiyim ben böyle. Arkadaşlar sizin için hafiften bir dalgalı yaptım.
Saçlarımı dalgalı. Bakın şuralar falan. Gördüğünüz gibi. O da banyoya gitti. Ne yapacaksın? Toyluşum.
Buluruz bir çaresini, buluruz.
Oy kurban olurum ben sana. Kurban olurum ben sana.
Buluruz bir çaresini.
Kurban olurum ben sana.
Banyodamışım bu nerede?
Banyoda. Evet banyoda. Banyoda tatlışım. Banyoda hiç pencere olur mu? Ay sen niye çıktın ki oraya?
Takıldı bu ya orada. Aynı yerde durup duruyor.
Gidelim mi? Yanına.
Banyonun yerini biliyor musun?
Hayır banyonun yerini bilmiyorum. O da banyoda. İki, iki banyo var. İki banyo var. Heh. Banyonun yeri burasıymış. Oo! Sen çok tehlikeli iş yapıyorsun babiş. Tamam. Bakamayacağım arkadaşlar, bakamayacağım. Gelecek. Başkası ne?
Niye kaçayım ya? Anahtarı alacağım buradan.
Oo! Ama banyodan direkt buraya gelecek.
What
Ah!
Al işte.
doing in my house, little rat?
Direkt yakaladı bizi. Olsun, kaldığımız yerden devam ederiz ya.
Allah'ım yarabbim. Öyle olmaz. Öyle olmaz. Bekleyeceksin.
Evde eğlenceye hazır mısın?
Olsun, anahtarı aldık en azından.
Ay kesin.
Sen de şimdi Trendyol'dan istediğin satranç takımını al.
Arkadaş.
Anahtarı aldık o zaman.
Kasların hareket yönlerini öğren.
Ay babiş.
Seni zafere götürecek yeni yolları keşfet.
Ya video çekerken sana e, bu yasak.
İndir, alışverişe başla.
Heh, al pabucunu yedin işte. Al pabucunu yedin.
Aa, ne oldu ya?
Al pabucunu yedin. Her şeyi baştan yapman lazım.
Evde eğlenceye hazır mısın? Sen de şimdi
Yapma ya.
Evet.
Trendyol'dan istediğin satranç takımını al.
Ay iki kere reklam izledik arkadaşlar ya. Biz oraları keseceğiz babiş. Keseceğiz. Keser. Hatta kesmeyelim be.
Dursun mu?
Dursun dursun. Bu bir bana ayak yapma.
New Year's bloopers.
Baş beni göstersene.
Seni göstereyim mi?
Allah düşüyor.
I'm going to become a pro gamer.
Üstümde pijamalı ama.
Absolutely not.
Olsun.
Lock that virus-ridden P C immediately.
Babam da pijamalı. Ve sen gidip kurbağacıyı al ilk önce çünkü ev lazım. Aa, kilitlememiş bu sefer.
Nerede bu? Bakalım şuradan.
Ay. Bak. O mutfakta. Şimdi git kurbağacıyı al oradan.
Mutfakta kilitlemiş.
O yeşili al. Yeşil kurbağacıyı al.
Dur bakayım, bu bu muhtemelen masanın üstüne sıçrayıp alınıyor.
Oradan
Bu anahtarı niye alamıyoruz acaba?
Baş o dışarıya çıktı.
Çıksın mı yani olacak?
Oradan kurbağacıyı alıp gitmen lazım. Kurbağacıyı al oradan. Bak o. Açabiliyorsun ondan.
Ben arkadan bodrumdan gireceğim ama.
Ha tamam.
Şimdi çünkü eve dönecek.
Evet. Çok haklısın. Haklısın. Haklısın.
Yapabileceğiz mi bakalım bu sefer?
Yaparsın yaparsın. Sana güveniyorum. Sen benim kurbanımsın. Kurban olayım sana. <laughs> Sen çok akıllı birisin. Aa, kapan.
Vay, tuzak kurmuş. Ben de gittim bastım. Şuradan elimdeydi. Enerjimiz bitecek.
Enerji bitti ama videoyu izleyerek alabiliyorsun biliyor musun?
Paramız da vardı sanki ya.
Paramız da vardı. He, evet. He, he. Aha, buraya geliyor. Bak gördün mü? Bodruma indi. Gördün mü?
Hain tosbağa tuzak kurmuş oraya.
Keşke oradan geçmeseydin ya babiş.
Bakalım. Paramız var ya.
Bak onu izle.
Dur.
Aldık mı şimdi ya?
Aldık. İki tane enerji aldık.
He, nasıl içeceğim?
İçiyor kendi işte.
Cebinden çıkarttı değil mi? Cebinden çıkarttı değil mi?
Yes. Evet.
Ama o da eve giriyor. He, ne yapacağız?
Girsin.
Ortaya mı aldın ya ekranı? Neden?
Kenara alalım.
Kenara al. Babiş ben nerede biliyorum. Ama babiş buradan da bir şey alıyordu.
Onu laf olsun diye alıyor ya. Bir şey atmak için alıyor. Bir işe yaramıyor ama.
Fark ettiysen o da yukarıya çıkacak.
Çıksın.
Biz de aşağı ineriz değil mi mutfak?
Ayda.
Tamam. Aa bak doldu. Enerji doldu. İnan İnanamıyorum.
Doldu da.
Doldu.
Yastığı da aldık.
İki tane daha alalım.
Banyoya geldik.
Enerji. İki tane daha alalım. Üç tane alalım hatta. O, olmaz mı? Üç tane alalım. Hatta beş tane alalım.
Alırız ya, paramız var.
Beş.
Paramız var.
Olur mu? Beş tane alalım.
Sıkıntımız yok.
Beş tane. Ay babiş bence ona tuzaklar kurmam, kurmamız lazım arkadaşlar. Değil mi babiş? Tuzaklar kuralım saçımla beraber tuzaklar. O şu an farkındaysan yukarıya çıkacak tatlım. Aman boş ver biz, biz de atlarız camdan.
Camdan aşağı atlarız.
Ay babiş sen nereye gittiğini farkında mısın?
Farkındayım.
Farkındasın. Tamam. Direkt konuya gireceğim.
Gir bakalım konumuza.
Enerjim bitiyor.
Üç.
Eskiden hep ortalıkta enerji içeceği olurdu. Şimdi pek yok.
Evet ya, pek yok.
Niye öyle?
Çünkü e, iler ileride çok fazla e, e, iler e, bölümlere geçtik ya. Öyle gittikçe zorlaşıyor. Anladın mı? Gittikçe, çok gittikçe zorlaşıyor. Gerçekten gittikçe zorlaşıyor.
Bundan sonra bir bakalım mı ne yapıyor?
Ne yapıyor bir bakalım. Arkadaşlar biz bu bölümleri biz bir, bu bölümleri İngilizce bilmiyoruz.
Sen şey yap bakalım.
O yüzden bakarak yapıyoruz yani. Bilmiyoruz yani. O yüzden bilmiyoruz.
Ama yapıyoruz.
Ama yapabiliyoruz arkadaşlar. Saçlarımı göstereyim bu arada.
Tamam, bilgisayardan sonra U S B almaya gidiyor.
Evet, U S B.
O ilk başta U S B var ya.
Ha, evet. Yastığı neden bıraktı?
Yastığı ağacın oraya koyuyor. Buraya.
Ha, neden?
Dalı alıyor.
Dal.
Sapanla U S B'yi vuracak. Bak U S B yastığın üstüne düşüyor. Hadi ver.
Hı.
Çözdüm işi dostum.
Çözdün mü işi dostum? Çözdün mü işi dostum? Ama bu arada enerjim bitiyor. O benden bir soru olsun.
Alırız ya.
O benden bir soru olsun lütfen. Alabilir misin? Tatlım acaba? Çünkü enerjim bitti. Enerjim yok olup kayboldu. Şura. Bayılıyorum.
Enerji ihtiyacımız var.
Enerji. Bir tanecik daha al ya.
Aldım ya.
İyi tamam. Ee, ee, ne oldu?
Artacak şimdi.
Aa, ee, artacakmış da.
Bakalım şuraya.
Şöyleyecekmiş de.
Bakalım nerede? Şuraya koyalım.
Oraya koymamız lazım. Sonra ne yapıyordu babiş? Hı.
Sapanı alıyordu.
Sapandan. Tıklasana oğlum. Yastığın üzerine düştü. U S B'yi al oradan. Babiş buraya gidecek. Buraya çıkacak.
Çıksın. Daha iyi bizim için. Öbür taraftan işimizi hallederiz.
Evet ya. Üst katta bugün işimiz yok değil mi?
Alt kattaki bilgisayara gideceğiz.
Alt kattaki bilgisayar.
Sonuçta arkadaşlar.
Yapacağız galiba.
Galiba yapacağız bu sefer.
Şey diyor, laptopa diyor virüs yükle diyor.
Ne?
Bunda virüs varmış. U S B'de.
Aa. U S B'de virüs mü varmış?
Evet.
Korona arkadaşlar. Korona virüsü. Virüs. İşte oldu.
Şimdi de yeni laptopu bul diyor. Yeni laptop neredeymiş bakalım bakalım bir.
Laptop. Laptop. Üst katta. Nerede olacak? Adamın uy- uyuyordu ya adam.
Evet orada değil mi?
Laptop orada.
Nereye? Onu takıyor. Sonra nereye gidiyor? Götürüyor.
Çıkmıyor. Evet. Böyle oluyor, çıkartıyor.
Çekiç alıyor sanki bir yerden.
Hayır, çekiç almıyor. Bak bir de.
Ha.
U S B. Ha, evet, çekiç alıyor.
Sen izle bakalım ne yapıyor.
Çalıyor. Sonra mutfağa git gitmesi lazımdı.
Bunu şeye takacak ya. Üstteki laptopa takacak.
Mutfağa mı gidecek? Nereye gidecek? Üst kata gidiyor. Üst kata gitti.
Evet.
Galiba.
Laptopa takıyor değil mi bunu?
Dur. Ne yapacağını an anlayacağım. He, dur babiş bak buraya böyle heykelli bir odaya gidiyor. Aslanlı heykelli. Aslanlı heykelli.
Bakayım.
Bak bunu buluyor sonra.
Geri al bakalım.
Bak buraya gidiyor.
Tamam. Oradan sonra ne yapıyor ya?
Üst kata çıkıyor. Ee, bak ben oraya götüreyim mi seni?
Kartı alıyor.
Ben oraya götüreyim mi?
Yok ben biliyorum orayı zaten de.
Hep de yakalanıyorum. Heh, sonra adamın uyu, uyuduğu yere gidiyor. Evet.
Hmm.
Bu, buradaymış laptop. Evet. Oraya tıklıyor. Sonra orada bir şey yaz, yazıyor. Bilgisayar. Sonra ne yapacak? Bir bakacağım şimdi. Dur. Ne yapacak? Heh, oradan yapıştır. Heh, ona tıklıyor. Sonra e, U S B'yi e, yeni laptopa takıyor. U S B'yi sonra alıyor.
Hı hı.
Ne yapacak? Orada e, hmm, e, e, bilmiyorum, bir kaç, kaçacak herhalde.
U S B yeni laptopa tak taktı. İş bitiyor mu?
Nereye gidecek? Dur. Ha. Oradan camdan çıksana. Camdan çık oradan.
Yok, laptop arıyorum ben.
Ha, laptop ee, şöyle bak, ben seni götüreyim mi? Ben seni götüreyim mi? Ben seni götüreyim mi?
Aa, bulamıyorum laptopu.
Ben, ben sonra laptopa götüreyim.
Götürmen lazım.
Ha, kaçıyor sonra galiba. Dur bir bakayım.
Atlamak zorunda kaldım aşağıya.
Dur.
Dur.
Laptopu takıp kaçıyor mu?
Dur bir bakayım. Ben bir bakayım. Babiş. Sen laptopu taktın mı?
Daha takamadım.
Ha, takamadın değil mi?
Gidiyor.
Oradan kaçıyor herhalde.
Sonra kaçıyor.
Bir bakayım. Ben bir bakayım. Evet, sonra kaçıyor, evet. Kaçıyor sonra o oynuyor. Tamam. İş bu kadardı. İş bu kadardı babiş. Ha, e, söylediklerimi hatırlıyorsun değil mi? Hatırlıyorsun değil mi? Sonra onu al. Al oradan. U S B'yi al.
Neyi alayım?
U S B'yi. Oradan alıyor sonra. Sonra kaçıyor.
Emin misin aldığını?
Evet, kaçıyor. Aha, alıyor alıyor. Sonra da kaçıyor. Anlamasın diye babiş. Anlamasın diye alıyor.
Bakalım ne yapacak?
Ama sen orada durma, yoksa seni görür.
Biliyorsun camdan gelemez o.
Ee,
Şimdi gidiyor o zaman şeye. Laptopla odaya.
Hı hı.
Ver bakayım bana telefonumu.
Ak.
Nasıl yapıyormuş? Bak, bak ben de bak göreyim. Bu kadar yaptık, yanlış bir şey yapmayalım.
Eminim sonra kaçıyor. Bak lap, laptopa o laptopun yanında laptopun yanındakini aldığına eminim.
Hah. Aha. Oyunun içine daldı.
E bak doğru işte.
Doğru yaptık. Aha, goril bunu yiyecek. Yaptık. Oley be.
Evet doğru söyledim işte babiş.
Oley be.
U S B'yi almasaydım yaptığımız hepsi çöpe gidecekti.
Ya. Ama
Ben benim sayemde başardı babam. Benim tatlışkom.
yaptık.
Tatlışkom.
Vay be, bir bölüm yirmi dakikada yaptık be.
yirmi dakikada yaptık be.
Artık yeter, hadi arkadaşlar görüşürüz diyelim.
Arkadaşlar e, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
iki bin on iki e, yıldız gelsin ve like. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.